Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim.
Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim.
İki kapaktan sonra bak sizleyim. Tiki ramakta olmaz bak izleyin. Diss isteyin, biz bizleyiz. Sivil geçiyor cürüm emaneti gizleyin. Bu gemide benim kaptan eminim, gelirini çıkarabilirim eli iki saftan. Bak bana bir şapşal yoksa da aktan çık artık takla atacaksın. Bak da bak anca karnaval, sanki tekli bar sar back de kal. Arasex rap der toz kubar, aşık bonk ciğerime ciğerim bonguma. Gözler genellikle bayıktı, dost yanında olunca ayılttı. Reklama gerek yok bak en tazesinden ayıktın. Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim.
Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim. Üç ya da beş günü sallamıyorlar. Kimi zaman nefes alıp da sallanıyorlar. İki üçüne de birden canlanıyorlar. Ama biz anlatınca anlamıyorlar. O zaman ne yapacağız? Bak parana, kesicini al çekip de sok yarana. İğneli iğnesine de tek kanala. İyisi de kötüsü de lan Ankara'da. Ufak olan şeylere sevin dedim. En kralına bakıp da serilmedim. Batı kentte yaşayıp gerçekleri söylediğim için belki de sevilmedim. Dost değildir kapıyı aralayan, sıkışınca bilip de aramayan. Çok kardeş gördük en kötü zamanında birbirini tanımayan.
Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim.
Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim.
Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim.
Burada kimse dost değil.
Sevip de nefret ettiğim şehir.
Aslında bunlar değil.
Bakıp da görmek istediklerim.